Bu oruç herkese değil ha. Bu herkese de tavsiye edemeyiz. Bir başka hadiste de Allah Resulü buyuruyorlar ki, yani Şaban ayının artık 15'inden sonra ihtiyar olanlar,
Bugün de böyle olsun. Topkapı'dayız. Zeytinburnu. Ne camisi de var burası?
oruç tutmaz. Oruç tutarsa takattan kesilir, gücü kalmaz, kuvveti kalmaz ve ondan sonra ne olur?
Topkapı'dayız.
Ramazan orucunu tutamayacak bir hale getirir.
Topkapı'dayız.
Ne kadar bir güzellik görüyorsunuz ya.
Zeytinburnu Camisi.
Hadis ilmi, hadis. Hadis ilmi ne kadar önemli biliyor musunuz? Bugün çıkmışlar, televizyona çıkıyorlar, hadis, Resulullah'ın bizi devre dışı bırakıyorlar.
Usta hangi cami buranın cami ismi?
Diyorum terbiyesizler yani
Merkez Camisi.
Merkez Camisi. Sağ ol usta.
arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Avrupa'nın, Amerika'nın misyonerlerin oyuncağı olmuş.
Merkez Camisi'ndeyiz.
Ondan sonra onların kafasıyla Resulullah'a bakan, yani ne diyeyim? Şu kötüden ağzıma geleceğini söylemek istemiyorum yani.
Zeytinburnu Merkez Topkapı'dayız.
Edepsizlik başka bir şey değil. Ya Allah Resulüne vereceğini vermiş kardeşim. Ne diyor?
Ne güzelliğe bak.
Süleyman Çelebi Hazretleri.
Burada namaz kılmak berekettir ya.
Bile yazdım adım ile adım diyor.
Hayırlı cumalar.
Ya yani şu adım ile adını beraber yaz.
Adam kurtarmış belki. Cennete gider belki.
La ilahe illallah.
Ah Muhammed Abdüs.
Yeter mi? İşte bazıları ne?
Efendi Camisi.
La ilahe illallah diyor, Muhammedur Resulullah diyemiyor ya.
Türbe.
Akademisyen olmuş, doçent olmuş, doktor olmuş. Ondan sonra profesör olmuş ama ya Allah'ı kabul ediyor ama Resulullah'a karşı ne yapıyor? Yani Resulullah'a karşı maalesef. Bu ne duruma geldi biliyor musunuz?
Hayırlı cumalar.
Hepsi de o değil yani onların hepsi de o değil.
Merkez Camisi'ndesin şurası.
Herkes öyle değil. Şimdi Cenab-ı Hak Yahudilere diyor ya, اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Siz kitabın, Tevrat'ın bazılarına inanıp da bazılarına inanmıyor musunuz?
Usta, Merkez Camisi neresi burası bağlı? Burası işte. Zeytinburnu mu oluyor burası?
Neredeyse Yahudilerin durumuna düştük arkadaşlar.
Ha, sağ ol. Sağ ol abi, öğrenmek için.
Ya Allah muhafaza eylesin.
Tamam, Zeytinburnu Merkez Camisi'ndeyiz.
Kimisi öyle. Helal haram kabul etmiyor kimisi. Ondan sonra kimisi faize çok sıcak bakıyor. Helal gibi görüyor.
Topkapı Merkez.
Ya, helal gibi gör.
Anlatmaya gerek yok.
Cehennemi boyla.
Yani tövbe aşağı.
Allah ve Peygamberine harp et. Evet kardeşler. Ya bunlar yani şeriatın aslı Kur'an ve Resulullah'ın hadisleri.
Çöp. Buraya kadınlar giriyor ya.
Biz bunlara göre amel edeceğiz. Kusura bakmayın. Şu alim böyle demiş, bu alimin fetvası şu bu bizi kurtarmaz ha.
Sadece kadınlar mı giriyor abi buraya? Erkekler giriyor mu buraya?
Bizi cehenneme bile götürür, Allah muhafaza eylesin. Yani bunlardan kaçınalım, günahlardan, haramlardan.
Tövbe aşağı. Hayırlı cumalar Merkez Camisi'niz.
Ehlullah, Allah dostları, büyük veliler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Müslüman
Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Çöp var mı abi burada? Atabilir miyiz?
Yok burada çöp.
Yok mu? Tamam, alırız elimize. Sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı kandiller.
Kendisine süt getiriyorlar.
Rahim niyet ettim. Allah rızası için bütün ölülerimize, ölmüşlerine, ruhuna Fatiha.
Bir
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Sonunun sorumlusu eyvah,
Bütün ölmüşler Fatiha. Amin. Amin. Bütün ruhlarına gitsin Fatiha.
İsmail ya Rabbi sen beni bağışla
Amin. Duamızı kabul etsin.
Takvadan daha öte
İnşallah hayırlı kandili. Allah inşallah güzel, mübarek, bereketli gün geçer inşallah. Paralı buraya geldiğimiz paralı geçer inşallah.
ve vakit kaldı, daha şuma, buna neler söylüyor neler.
Merkez Camisi Hüseyin Tubu Topkapı'dayız.
Daha günahlar, günah deryasına dalmış bir millet hülasa itibar.
Allah hayırlı cumalar.
Evet. Yani şimdi değerli kardeşlerim, biz önemli bir yani şeydeyiz, konumdayız. Bu Berat gecesi aynı zamanda duaların kabul edildiği bir gece. Resulullah Efendimiz buyurdu ki: "Hamsü leyalin la turaddu fihinne
İnsan buraya bir çöp poşeti koyar ya. Şimdi
dave." 5 gece vardır ki bu 5 gecede duaları Cenab-ı Hak mutlaka kabul eder.
bakayım şimdi.
Bunlardan bir tanesi Regaib gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesi. İkincisi Berat gecesi, bu gece. Dualar kabul oluyor. Üçüncüsü Cuma gecesi. Cuma.
Abdestimizi alalım. Sonrası Allah'a kalmış. Allah kabul etsin diyelim.
Bu gece yani. Cuma gecesi. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece daha.
İnşallah bereketli bol olur.
Bakar bakmaz o gece. Dördüncüsü ve beşincisi bayram.
Burası da ayrı türbe mi?
Duaların makbul olduğu geceler.